Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için kadın budu köfte yapıyorum. 2 baş soğanı rondoda kıyıyorum. Siz elinizle de doğrayabilirsiniz ince ince. 500 gram kıymanın yarısını yağsız bir şekilde kavuruyorum. İyice kavuruyoruz kıymamızı. İyice kavrulduktan sonra soğanları ilave ediyorum. Maalesef o arada kamerayı kapattığım için soğanları koyduğum yer görünmüyor. Ama ben bunu çektikten sonra fark ettim. Çekim bittikten sonra. Yani rondoda kıydığım 2 adet soğanımı koyuyorum. Soğanla birlikte kıymam iyice kavruluyor. İyice kavruldu. Bu arada 2 yemek kaşığı büyük kaşıkla yağ ilave ettim, zeytinyağı. Biraz daha karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Soğuması için karıştırıyorum. Biraz soğudu mu yeterlidir.
Evet, 250 gramını çiğ olarak kullanıyorum. 250 gramını kavurdum. Ve bir gün önceden benim pilavım vardı. Bir su bardağı pişmiş pilavımı içine koyuyorum. Tencerede kalan pilavı. Ama sizin elinizde pilavınız yoksa, yani pirinciniz yoksa bir çay bardağı pirinci haşlayabilirsiniz. Yumuşayıncaya kadar haşlıyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz koydum. Ve bir tane de yumurta ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Yoğuruyorum yani. Bu arada kıymam da soğudu. Çok sıcak değil. Onu da katıp güzelce yoğuruyorum. İyice birbirine karışması gerekiyor. İyice yoğruldu. Ve streçle kapatıyorum üzerine. Bir saat dinlendiriyorum. Bir saat dinlenen köfte harcımı çıkarıp buzdolaptan 5-6 dal maydanoz kıydım. Onları da ilave edip bir kez daha şöyle bir karıştırıp şekil veriyorum. Yani avucumun ortası kadar o birazcık uzunlamasına şekil veriyorum.
Bu arada bir tane yumurta kırdım ama yetmedi. 2 tane yumurtayı iyice çırpıp ocağımı şekil verdikten sonra ocağımın yanına koyuyorum. Biraz da bir su bardağı kadar unu da koyup ayrı kaseye biraz ince yapalım. Yani çok çok topan yapmayalım, yuvarlak. Biraz söbe, biraz inceltelim. İnanın çok nefis bir köfte oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Hepsi de aynı büyüklükte yapmaya özen gösterelim. Hem besleyici hem doyurucu bir köfte. Ben bu büyüklükte 13 tane köftem çıktı. Bir yandan da kızartmak için ocağımıza üzerine yağımızı ve tavamızı koyalım. Ben bir tane koymuştum. Siz muhakkak iki tane koyun. Tabii sizin ölçüleriniz farklı olabilir. Az yapmak isterseniz yarı yarıya indirebilirsiniz ölçülerinizi. Öncelikle unu batırıyoruz. Sonra yumurtayı batırıyoruz. Arkalı önlü batırıyoruz. Her yerini yumurta olacak şekilde. Yağımız ısınmıştı. Kızgın yağı atıyorum. Bırakıyorum köfteleri. Biraz unladıktan sonra onu silkeleyelim. Çok unlu olmasını istemiyoruz. Biraz hem ikram yapmak, yemek yapıp hem de kamerayı çekmek biraz zor. Tabii hepsini ayarlamak mümkün değil. Birini ayarlasam birini unutabiliyorum.
Evet, kızardı mı arkalarını kızartıyoruz köftelerimizi. Ben bir yumurta daha kırdığımı söylemiştim size. 2 yumurta kırıp çırpalım. Ben patates de servis yaptım. Bir tavada da patates kızarttım. Yumurtayı batırınca, tabii kızgın yağ atınca saçaklanmalar olabilir. Hiç önemli değil. Bir ismi de saçaklı köfte diye geçiyor. Evet, bütün köftelerim kızardı. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim sesini açıp mesaj atarsanız, mesajda koyarsanız çok mutlu olurum. Kanalımı, videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Deneyen herkese afiyet olsun.